Bolu Belediyesi tarafından şehrin birçok noktasında gerçekleştirilen çalışmalar sokağa çıkma kısıtlamalarında da aralıksız olarak devam ediyor. Bolu Belediyesi ekipleri 43 mahallenin tamamında cadde ve sokaklarda gerçekleştirdiği yenileme çalışmalarına 23, 24, 25 Nisan sokağa çıkma kısıtlamalarında ara vermeden sürdürdü. Ekipler son olarak Karamanlı Mahallesi Yunus Emre Sokak'ta kötü görünüme sebep olan eski parke taşı kaldırımları yeni ve modern taşlarla yeniledi. Vatandaşların evlerine kapandığı bu günlerde belediye işçileri pazartesi gününe kadar çalışmalarına devam edecek.